Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Süleyman Seyfi Öğün. İki haber. Son günlerde iki haber dikkatimi çekti. Bunlardan birisi koronavirüsün mutasyona uğradığı, eskisinden daha bulaşıcı bir hale geldiği ile alakalıydı. Boris Johnson gibi en yetkili ağızlardan duyurulduğu üzere bunun İngiltere, Hollanda gibi memleketlerde görülen bir gelişme olduğu bildirildi. Türkiye hemen harekete geçti ve bu memleketlere olan trafik engellendi. Ardında Dünya Sağlık Örgütü yetkililerinin üye devletleri toplantıya çağırdığı açıklama geldi. Bilemiyorum, başından beri salgın ve aşıyla alakalı o kadar çok spekülasyon yapıldı ki insan neye inanacağını artık bilemiyor. Ama beyanat veren kişiler ve otoriteler, başbakanlar ve Dünya Sağlık Örgütü olunca bu haberlerin pek de yabana atılır cinsten olmadığı ortaya çıkıyor. Gidişat pek de hayra yorulacak cinsten görünmüyor. İyimserlik çok defa düz bir bakışın eseridir. Buna göre bir yerde salgın yaşanabilir ve normal hayatı hatırı sayılır derecede aksatıp hasara yol açabilir. Ama beklentiler tıbbi gelişmelerle bunun önü alınacağı ve hayatın yeniden normale döneceği istikametindedir. Korona salgını için de beklenti buydu. Lakin gidişat pek de öyle olmuyor. Tekmil dünyada baskılamalar, yasaklamalar ve gevşetmeler arasında izlenen siyasetler dikkat çekici bir istikrarsızlığın göstergeleri haline geldi. Sık sık yeni normal diye bir şeyden bahsediliyor. Belirsizlik yüklü bir laf bu. Genel algı bunun geçici normal olduğu yolunda. Halbuki gelişmeler bunun geçici olmadığına işaret ediyor. Salgının kasıtlı çıkartıldığını The Great Reset ve Green New Deal olarak nitelendirilen büyük bir dönüşüme dayandığını ileri sürenler var. Öyle veya değil, bu büyük dönüşümün salgın aracılığıyla kendisine bir fırsat sağladığını anlamak zor değil. Zaten Davos'ta yapılan konuşmalarda bu apaçık olarak dile getiriliyor. Hasılı tipik bir eşlendirmeden bahsetmek zor değil. Bu dönüşümün insanlığı kamusuzlaştıran ve çeşitli düzenlemeler üzerinden teknofaşizmi kurgulayan bir doğrultusu olduğunu yazdık. Çok hazin bir hikayedir bu. Kamusal hayatlar geç Orta Çağ'da kent devrimleriyle başladı. Kamusal alanlarda insan fışkırdı. Burjuva gelişmelerdi bunlar. Kültürel ve entelektüel iddiası ise yabancıları bir araya getiren kamusal tecrübenin yabancılaşmayı aşan medeni neticelere ulaşacağı istikametindeydi. Habermas edebi kamusallık der buna ama bu şenlik devri çok uzun sürmedi. Sanayi devrimi kamusal hayatı üretim iş bölümü üzerinden disiplini altına aldı ve insansızlaştırdı. Merkezi yapılarla donatılan ve yoğun nüfusların birikimine dayalı olan süreçlerdi bunlar. Büyük kalabalıklar halinde yaşayarak lakin derin bir yabancılaşma ve yalnızlaşma ile birlikte idrak ediyordu insanlık bu kamusal tecrübeyi. Nihayet sanayi ekonomilerinin çözülüp dağıldığı bir evreyi idrak ettik. Kamusal hayatlarda bundan nasibini aldı.
Bu defa kamusal hayatlarımızı tüketim ve kültürlerin açığa çıktığı insanlık durumu belirlemeye başladı. Yine etrafı iyimserlik kapladı. Entelektüeller bu gelişmeyi kamusal hayatların insanlılaştırılması ve insanileştirilmesi için bir fırsat olarak değerlendirdi. Ama netice yine hüsran oldu. Tüketim çılgınlığı geride aşırı borçlanmalar ve mülksüzleşmeler bıraktı. Kültürel meselelerse gettolaşmalara ve kan davası yüklü yeni kabileciliklere, bir nevi bedevi dalaşına evrildi. Elyev, dördüncü evreyi yaşıyoruz. Bu evre kamusal hayatın insansızlaştırılmasıyla başlayan sürecin en radikal boyutunu ifade ediyor. Kamusal hayatı bildik, kanlı canlı haliyle tasfiye etmek ve siber kamusallığa tahvil etmek. Bu kamusal hayatın insansızlaştırılmasının en keskin durağına işaret ediyor. Artık mesele kamusal hayat içinde ne olacağı değil, bizzat kamusal hayatın ne olacağı meselesidir. Artık şehirlerin kuruduğu, çölleştiği bir devir bu. Kafeler, lokantalar, oteller, sanat galerileri, tiyatrolar, konser salonları, kütüphaneler, üniversiteler, yani vahalarımız birer birer düşüyor. Andrea Gorz'un harika kavramlaştırmasıyla maddesiz bir kamusal hayat bu. Lojistik ve sibernetikten oluşan kuru bir dünya. Maddi olarak kamusal hayatı hitama erdiren keskin bir dönüşüm, teknolojik bağımlılığın en had safhaya ulaştığı bir evre. Her şeyin dolaylılaştığı, tekmil iletişimin, iş ve işlemlerin teknolojik vasıtalar üzerinden yürütüldüğü yeni bir medeniyet. Çekirdek ailelerin ve genel olarak toplumun çözüldüğü, yalnızlaşmanın birey düzlemine indirgendiği bir medeni hal bu. Eskiden kalabalıklar içinde yalnızdık, şimdi ise düpedüz yalnızlaşıyoruz. Maddesiz dünyanın yegane maddi gerçekliği de bu. İkinci haberse son siber saldırıyla alakalı. Bizi bu çöl hayatını güvenlik konforuyla güzelleyerek kabule zorluyorlar. Evet, özgürleşim, bireyselleşme davamız kapanmayla bitiyor. Ama tehlikesiz, güvenlikli bir hayat bunun hediyesi olarak takdim ediliyor. Son saldırı tekmil bütün güvenlik meselesinin aslında ne kadar da kırılgan olduğunu ortaya koydu. Siberfaşizm nihayet aradığı musibeti buldu. Siberanarşizm. Yeni dünyanın ironisi de bu olsa gerekir. Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.